Bu çalışmalar üç gün önce başladı. Yaklaşık olarak otuz beş bin metreküp kazı yapacağız. Kuzey istikametinde yüzde dokuz bir eğimden söz konusu, yüzde dokuzluk bir eğimle şu anda harfiyat çalışmaları devam ediyor. Bu bölgede istinat duvarları çalışmamız da eş zamanlı devam edecek. Beton dökümlerimiz de hızlı bir şekilde devam edecek. Bu proje kuzey-güney istikametinde alt geçit olacak şekilde tasarlandı. Kuzey istikametindeki e, derinliğimiz yaklaşık on bir metrelerde olacak. E, kapalı kesitimiz olacak. Hüseyin Okan Merzeci istikameti kapalı kesit olarak tasarlandı. Yani doğu batı istikametindeki araçlar kesitin, kapalı kesitin üzerinden geçerken kuzey-güney istikametindeki araçlar alt geçit olarak kullanacaklar trafiği. Ee, bu projenin yapım e, tasarlanmasındaki amacı şu: Sevgi Kavşağı ve Demokrasi Kavşağı'ndaki kuzey yönlü trafik yükünü biraz olsun azaltmayı hedefliyor. Ee, dolayısıyla kuzeyden güneye geçiş istikametleri ve güneyden kuzeye geçiş istikametleri tek şeritli olacak şekilde e, transit bir geçiş olacak. E, bu da vatandaşlarımızın e, oldukça konforlu seyahat etmelerine yarayacak.